Herkese merhabalar, ben Doktor Nezih Karaca. Uzun zamandır yoktum ancak bir kitap yazma işiyle uğraşıyordum. O yüzden fazla YouTube videosu çekebilme fırsatım olmadı. Zaten gün içinde klinik aşırı yoğun olduğu için sadece akşamları bir fırsat oluyor ve bu dönemde özellikle kitaba yoğunlaştığım için fazla video çekemedim. Birazcık arayı açtık. Ben bugün sizlere çoğu kişinin merak ettiği bir soruyla ilgili bir video yapmak istedim. Çok uzun zamandır botoks yaptırıyorum. Artık botoksumun ömrü kısa sürüyor diyen kişiler çok. Botoksun ömrü ne demek ve botoksun ömrünün kısalması ne demek? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Botoks birçok kişinin yaptırdığı artık bir işlem. Özellikle yüzün üst bölgesinde kaş ortası, alın, göz kenarındaki kaz ayakları gibi yerler dışında masseter dediğimiz diş sıkma botoksu, boyunda, çene hattında, vücudun birçok bölgesinde de ayrıca uygulanabilen bir işlem. Tabii ki doğru yapıldığı zaman 3 gün civarında etkisi başlar, 10-14 gün sonra oturur ve o bölgede doğru yapıldığında çizgilerin kaybolduğu ve kişiye canlı, fresh, aydınlık bir görüntü veren hale getirir. Ve etkisi 3 ay ile 6 ay arası, genellikle de 4 ay kadar, ortalama 4 ay kadar süren bir iyilik hali sunar. Bireysel olarak değişkenlik göstermekle beraber 3 ay, 4 ay bizim için iyidir, normaldir. 5 ay, 6 ay sürenler olabilir. O da bireysel bir şey. Ama 3-4 ay sürüyorsa botoks hakkını veriyor demektir. Ancak daha az süren, yani mesela 2 ay gibi bir sürede etkisi bitiyorsa, tamamen bitiyorsa burada bir sıkıntı olabilir. İşte bu sıkıntının veya bunun sebep olabilecek sebepleri aslında bütün detayıyla bir değerlendirmek gerekir. Botoksun ömrü daha kısa sürüyorsa, ama şunu bir vurgulamak istiyorum. Botoksun ömrü kısa sürmesi şu demek değil arkadaşlar. Botoksu yaptırırsınız. 3 gün içerisinde etkisi yavaş yavaş başlar. Ama 10-14 günde tam oturur. Tam etkisini tamamlamış halde etkisini görmüş olursunuz. Ancak ondan sonra 4 ay boyunca hep aynı kalmaz. Çok iyi gider 10. günde. 1. ay ve 2. ay itibariyle yavaş yavaş etki azalmaya başlar. Yani aslında yavaş yavaş etkileri azalmakla beraber atıyorum 2. ayda hala %70 etkisi devam eder. 3. aya yaklaştıkça %40-30'lara düşer. 4. ayda etkisi tam biter. O yüzden yani tam 4 ay sonra tamamen eski haline gelmesi değil, 1. ay ve 1,5 ay sonra itibariyle yavaş yavaş etkinin azalması ve tamamen kaybolmasına biz etkisinin bitmesi diyoruz. Yoksa aralarda yavaş yavaş azaldığını da bilmeniz önemli. Şimdi burada eğer siz yaptığınız 2 ay sonra sıfır hiçbir şey yokmuş gibi ise bunun sebeplerini konuşuyoruz. Kısa sürüyorsa neler olabilir? 1. Botoksun uygulanırkenki dozu ihtiyacı olandan düşük yapılmış olabilir. Yani daha düşük dozla bir botoks uygulanıldığında buna biz ünite bazlı hesap yapıyoruz. Çizgiye göre, kişinin çizgisinin bulunduğu yere göre ve doğru dozla yapıldığında ömrünü tamamlaması işte dediğim gibi 3 aydan daha fazla sürer ama düşük doz yapılırsa tabii ki daha kısa sürer. 2.
Aynı botoksun soğuk zincirle taşınma sürecinde bir sıkıntı varsa, ürünün özellikle orijinal olmaması halinde bu tür erken etki gibi, çabuk etkinin bitmesi gibi durumlar ortaya çıkabilir. Bu ürünün kalitesi veya taşınması sırasındaki usulüne uygun taşımamadan kaynaklı şeyler olabilir. 3. Yanlış kasa veya kasın tam olması gereken kasa vermek yerine yanlış yerlere verilmesi halinde o kas yeterince botoksu alamaz. Haliyle o da ömrünün daha kısalmasına sebep olabilir. 4 ne olabilir? Çok sık botoks yaptıran kişilerde veya yıllardan beridir botoks yaptıran kişilerde bu protein yapıda bir madde olduğu için vücut yavaş yavaş bir antikor geliştirir. O antikor, bunlar askerdir ve vücuda giren aynı maddeyi tanırlar ve tanıdığı zaman bunu yıkmaya, parçalamaya başlarlar. İşte çok sık botoks yapıldığında, fazla miktarda antikor oluştuğunda ister istemez verilen botoks hemen daha uygulanmaya başladıktan sonra yıkılmaya başlayacağı için ömrü kısaltır ve botoksun ömrü daha kısa gitmeye başlar. Buna yapabilecek hiçbir şey yoktur. O yüzden de biz hastalarımıza 90 günden daha kısa aralıklarla botoks yaptırmamasını özellikle vurgularız, özellikle de öneririz. Hatta botoks yaptıktan sonra biz bir rutuşa çağırırız. Rutuş zamanında 30 günden daha geç rutuş yapılmamasını özellikle hastalarımıza vurgularız. 30 günden daha kısa bir zamanda 15 günle 30 gün aralığında rutuşa gelmesi çok önemlidir. Ve yine başka bir şey, bireysel olarak kişinin metabolizması çok hızlıysa, yaz aylarında spora veya yazın sıcaklarda çok fazla maruziyet sonrası veya kişinin kendi yapısal metabolizma hızı çok hızlıysa haliyle botoksu da erken parçalayıp ömrünün kısalmasına sebep olabilir. Bu da yapısal bir durum olduğu için elde olan bir şey yoktur ama bunda her seferinde zaten kısa gidiyordur. Biz orada hastanın metabolizması fazla hızlıysa bazen normalin biraz üstünde dozlarda, ünitelerde botoks yaparak onu idame ettirmeye çalışırız ama bu her seferinde yaşanılan bir durum olarak karşımıza çıkar. Genel olarak bakarsak aslında botoksun ömrü 3 ayla 5 ay arasıdır. Genelde 3-4 ay gider, 4 ay çok iyidir. 3-4 ay arası da normaldir. 3 aydan kısaysa kısadır ve bunu sebep olabilecek şeyleri iyi irdelemek gerekir. Burada sizin dikkat etmeniz gereken, çok sık botoks yaptırmayın. Çünkü çok sık botoks yaptırırsanız, yani böyle her 2 ayda bir gibi botoks yaptırırsanız vücudunuz özellikle antikor geliştirir ve ileride botoksun giderek tutmamasına sebep olmaya başlarsınız. Bu sizin elinizde olan, sizin dikkat etmeniz gereken kısım. Onun dışında doğru yerde doğru ürünleri kullanan kişilere işleminizi yaptırın. Beğeniniz için teşekkür ederim.